Merhabalar. Hayırlı günler diliyorum hepinize. Yurt dışında akademik lisans, master ve doktora eğitimi planlayan sevgili öğrenciler ve çok değerli velilerimiz. Bugünkü hazırlamış olduğumuz videoda bir konu hakkında Türk öğrencilerimizin yaşamış oldukları oradaki zorlukları konusuyla ilgili bazı bilgiler vererek sizleri aydınlatmaya çalışacağım. Bugünkü konumuz Ukrayna üniversitelerindeki sorunlar, bitmeyen sıkıntılar, geçersiz diplomalarla ilgili bazı uyarılarda bulunmak istiyorum sizlere. Ukrayna'da üniversite okumanın birçok cazibesi bulunmakla beraber bazı üniversiteler özellikle yabancı öğrencileri ticari bir gelir kapısına çevirmiş durumdalar maalesef. Özellikle tıp eğitimi veren bazı okulların Türk öğrencilerin de arada bulunduğu yabancı öğrencileri Ukrayna yasalarına aykırı olarak gerekli sınavları vermeden sınıf geçirdikleri, hatta ve hatta mezun ettikleri yapılan araştırmalar sonucunda tespit ediliyor. Ve halihazırda orada okuyan birçok öğrencimiz de bu konuyu dile getiriyorlar. Ukrayna'nın bu diplomaları tanımaması ve dolayısıyla ilgili diplomaların da tanımama nedeniyle Türkiye'de denklik alamayacağı uyarısı bütün kanallarda, ilgili yerlerde sürekli uyarılarda bulunuyor. Ukrayna'da tıp okuyan öğrenciler özellikle 3. ve son sınıfta merkezi bir sınava tabi tutuyorlar. Bu sınavlar 3. sınıfta KROK 1 ve son sınıfta KROK 2 olmak üzere bu sınavlara girmek ve bu sınavlarda başarılı olmak zorundalar. Bu sınavları geçemeyen öğrencilerin değil hekimlik yapması, üst sınıfa geçmeleri bile halihazırdaki Ukrayna yasalarına göre kanuna aykırı bir durum. Zaten Ukrayna Eğitim ve Bilim Bakanlığı da bu şekil bir KROK sınavı olmadan alınmış olan diplomaları hiçbir surette tanımıyor. Bu sınavı geçemeyen öğrencileri bir üst sınıfa geçiren ve diploma veren okul yönetimleri ise Ukrayna yasalarına aykırı bir harekette bulunmuş ve suç işlemiş oluyorlar. Bu durumda diploma alan öğrencilerimiz ise yetkinliklerini sınavda tespit ve ispat edemedikleri için ve usulüne uygun şekilde diploma alamadıkları için kanunen de yasa gereği doktorluk yapamıyorlar.
Bu diplomalar özellikle Ukrayna'da tanınmadığı için Türkiye'de de tanınmıyor. Ancak tıp diplomasıyla başka ülkelerde doktorluk yapabilme ihtimalleri söz konusu ama tıp bilgisi sınavlarla ispat edememiş sahte doktorların bu durumda toplum sağlığıyla oynaması gibi çok ciddi bir problemle karşı karşıya kalmalarına sebep oluyor. Burada özellikle yaşanan en büyük sorun yabancı öğrencileri bu üniversitelerin maalesef bir gelir kapısı olarak görüyor olmaları ve Türk öğrencilere yatay geçiş için gerekli olan belgelerin orada halihazırda bu hizmeti veren kurumlar tarafından verilmemesi, geri tekrar iade edilmemesi sorunsalı ortaya çıkıyor. Ukrayna'daki özellikle birkaç üniversitenin Türkler dahil yabancı öğrencileri gelir kapısı olarak görmesinin olumsuz olan sonuçlarından bir diğeri de pandemi sırasında karşımıza çıkan bir tablo. Covid-19 nedeniyle eğitimlerine Türkiye'de devam etmek isteyen öğrencilerimiz maalesef Türkiye'deki üniversiteye yatay geçiş yapabilmeleri için orada almış oldukları eğitimleri belgelemeleri gerekiyor. Ve Ukrayna üniversiteleri bu belgeleri öğrencilere vermiyorlar veya vermek için çok fahiş miktarlarda paralar talep ediliyor. Hukuka aykırı bir şekilde öğrenciyi kaybetmemek için çeşitli bahaneler üretilerek sürekli gerekli belgeler bir türlü tanzim edilip öğrenciye teslim edilmiyor. Ve bu durum oradaki Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin büyük elçiliklerimiz tarafından da yapılan yoğun şikayetler üzerine araştırılıyor ve özellikle öğrencilerin ilk sınıflarda düşük meblağlar karşılığı yüksek notlar satın almaları, üst sınıfa geçtiklerinde ise bu meblağların çok daha arttığı ve mezuniyete doğru ise tek bir işlem için binlerce dolar talep edildiği saptanıyor Büyükelçiliğimiz tarafından. Ayrıca bazı eğitim danışmanlık şirketlerinin de bu anlamda okullarla birebir bir çıkar ilişkisi içerisinde bulundukları yapılan araştırmalarda saptanmış bir gerçek. Ben buradan Ukrayna'da okuyan ve bu mağduriyeti yaşayan Türk öğrencilerimize bir çağrıda bulunmak istiyorum. Orada almış olduğunuz eğitim ve kalitesi ve almış olduğunuz eğitim dili ile tek alternatif olan ülke Rusya. Rusya Devlet Üniversiteleri ve Rus eğitim sistemi rüştünü ispatlamış dünya çapında olan üniversiteler. Burada çok daha fazla mağduriyet yaşamanıza engel olmak ve bu mağduriyetlerinizi gidermek için iletişim kurmanızı tavsiye eder. Sağlık, mutluluk ve esenlikler dilerim. Sevgiyle kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Selamlar, saygılar.